Coco. Merhaba. Öpücük oğlum. Coco. Nasılsın? Aşkım. Nasılsın oğlum? Aşkım. Coco. Arkadaşlar merhaba. Coco'nun bahçedeki tüneyini görüyorsunuz şu anda. Güzel mi oğlum? Aşkım. Hadi konuş bakalım bize biraz. Neler anlatacaksın bakalım. Coco. Ne oldu oğlum? İyi misin? Coco. Öpücük oğlum. Coco. Coco. Bak burada ne var oğlum? Bak. Güzel mi bu? Kokosun. Vereyim mi bunu sana? Bunu sana vereyim mi? Vermeyeceğim çünkü sana tatlı zararlı. Kokosun ama tatlı veremem sana. Yani Coco olman hiçbir şeyi ifade etmiyor. Coco. Bak. Oğlum. Bize şarkı söyler misin? Aferin oğluma. Devam et. Coco. Ne var oğlum orada? Hadi şarkı söyle bize. Aferin oğlum. Devam et. Öyle sarhoş olsam ki söyle. Coco. Nereye kaçtın seni yaramaz seni. Yaramaz Coco. Eşek. Eşek seni. Eşek Coco. Ney? Ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
Geldim. Koştum. Ne olacak? Coco. Aferin oğlum. Hadi bir daha yap. Nereye gidiyorsun? İlla en tepeye çıkacak. Lider olacaksın değil mi? Ulaştın mı en tepeye? Coco. Ulaştın mı en yukarıya? Sen bugün bıcı bıcı yaptın mı? Öpücük ver. <laughs> Eşek herif seni. Sen bıcı bıcı yaptın mı bugün oğlum? Söyle bakalım. Bıcı bıcı bıcı. Ne bu tripler? Ne bu tripler? Coco. Oğlum. Arkadaşlar bu Japon gülü dediğimiz bir ağaç bu arada. Atatürk çiçeği de diyorlar aynı zamanda, çok güzel bir ağaçtır. Şöyle çiçeğini göstereyim size. Coco. Ben gidiyorum oğlum. Gideyim mi? Coco. Kafanı yerim senin. O aşağı eğdiğin kafan var ya, onu yerim. Arkadaşlar videolarımızı takip edip yorumlarla bizlere destek olduğunuz için çok teşekkür ederim hepinize. Bugünlük de bizden bu kadar. Coco'dan herkese sevgiler. Bay bay. Bay bay Coco.